Merhaba, ben Ahmet Sezgin. Bugün size tanıtmak istediğim villa Zeus Park Prestij 2 villalarında. Şu anda bahçeyi görmektesiniz. Çok büyük bir bahçesi var. Önce şeyinden bahsedeyim, yerinden bahsedeyim. Zeus Park Prestij 2 villaları Soğucak'ta. Kuşadası'ndan Davutlar yönüne giderken Soğucak yol ayrımını geçiyorsunuz. Bir kilometre falan gittikten sonra sağda Ege Birlik sitesi var. Ege Birliği geçtikten birkaç yüz metre sonra şeyde kalıyor, solda kalıyor. Villamız Prestige Park 2'nin A kısmında yer alıyor. A kısmının özelliği de daha büyük bir arsada yapılmış olması. Yani villaların bahçe payları daha büyük. Her villanın şu anda gösterdiğim şekilde bir kış bahçesi var. Çok keyifli bir kış bahçesi var. Villamız 57 metrekare üzerine oturuyor. Şurada salonu görüyorsunuz. Açık mutfak konseptinde. Villamızı eşyalı olarak satıyoruz. Eşyalarımız gördüğünüz gibi hani çok temiz, çok modern ve çok yeni eşyalar. Bu villa 3 yaşında. Dolayısıyla çok yeni bir villa olduğunu söyleyebilirim. 57 metrekareye oturduğunu söyledim. Şurada bir tane küçük lavabomuz var. Aynı zamanda duş alma imkanı da var. Banyo. Yan tarafında bu şekilde bir kiler var. Çok kullanışlı. Yine merdivenin altında bir dolap. Merdivenler çok kaliteli mermerden yapılmış durumda. Odalardan bir tanesi bu yatak odalarından. Evet. Diğer oda. Oldukça geniş odalar.
Burası ikinci kattaki ikinci banyo. Gayet geniş. Ve üçüncü odamızda, evet, üçüncü odamız da burası. Burası ebeveyn yatak odası ve burada da ebeveyn banyomuz yer almakta. İkinci katın ön tarafında bu şekilde bir balkon yer almakta. Ve villamız sitenin havuzuna ve peyzajına bakıyor. Diğer villalar gibi. Evet, bu villa ile ilgili tüm bilgileri açıklama kısmında şey yapacağım. Sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu villa ile ilgili bilgi almak için beni arayabilirsiniz. 0533 348 60 28 cep telefonu numaram. Kuşadası, Soğucak, Zeus Park, Prestij 2 evlerinden selamlar ve saygılar yolluyorum. Görüşmek üzere.